Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda biraz hidra sandığı var, onları açacağız. Daha önce de açmıştık. Ee, onları da hemen e, peşin sıra görebilirsiniz. Bunun ardından da simya basımımız var. Biraz simya basacağız. Bakalım sonuçlar ne olacak. Önce şurada bir e, sandıklardan iki tane kuşak çıkmıştı. Onları bir birleştirelim. Bununlaydı herhalde. Şöyle bir basalım. Pencereye yer yok. Neyse, ha. Şuna sonuç. Sonuç olmadı herhalde. İlk defa yapıyorum. Demek ki olmadı. Tırt. Tamam, her neyse. Şimdi daha önceki e, videomuzda da açtık. <clears throat> Bir tane büyülü metal çıkardık. Bir tane de alev çıkardık. Gayet iyiydi. on bir tane hidra sandığında yaklaşık sekiz won'a yakın e, bir gelir elde ettik. Harcadığımız bütçe üç, üç buçuk won arasıydı. Yani güzel kar ettik. <clears throat> Şimdi hemen bunları da açalım sizle beraber. <clears throat> on bir tane hidra sandığı aldık. Geçen sefer beşer tane almıştık. İkisinde de büyülü metal çıkardık. Şimdi tekrar deneyelim. Bakalım neler çıkacak. Evet, şu an büyülü metal alamadık daha. Bakalım alabilecek miyiz? Oo, işte alevi. Güzel. Onluk kuşak. Bir tane daha vardı bizde. Birleştiririz. Protein lokması. Hadi bir tane şey ver ya. Büyülü metal ver. Hadi be gözüm. Hadi son. Hadi be. Evet, bir alev çıkardık. Aa, bir tane çıkarmışız. <laughs> Kârdayız. Hadi bakalım. Toplam on bir tane aldık. üç won'a. Ee, bunun sadece kendisi altı won zaten. üç won kârdayız. İşte bu güzel. Lokmalar falan da var. Onlar da dursun. Burada. Bir tane de alev çıkarttık. Fiyatına bakarız. Güzel. Karlı. Bu işi sevmeye başladım.
Kuşak. Evet, dört tane kötü ruh çıkmış. O da iyi. Kitapları okuruz. Ya da satarız. Satarız satarız. Gerek yok zaten. Yani bu Grant'a dört B K mı ne kaldı? Yeterli, güzel. Evet. Bakalım nelere çıkacak. Ho ho! İşte bu. İlk atışta büyülü metal. Gerisini açmaya bile gerek yok dermişim ama açalım yine de. Hadi devam edelim açmaya şimdi. İkinciyi de bastık. Ne geldi? O kötü ruh kovma. O da güzel. Duygu çantasını ne yapayım ben? Geç. Evet, devam edelim. Şunları da açmaya devam edelim. Bakalım bir büyülü metal daha alacağız mı? Ee, şöyle bir daha, bir daha, bir daha vuralım bakalım. Ne geldi? Arttırma kağıdı geldi. Güzel. O da işimizi görür. İncileri geç. Evet, bir büyülü metal daha. İki tane oldu. Şansa bak. Süper. İyi gidiyoruz. Altışar won'dan on iki won eder. Hadi bakalım. Son. Evet, son bir tane kaldı. Üçlü atış. Bunu da hemen tak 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 arka arkaya atıyoruz. Evet, bir şey çıkmadı. Olsun. İki tane büyülü metal. Ee, kötü ruh neredeydi benim? Şuradaydı. Kaç olmuş? Oo, dört tane kötü ruh çıkmış. Dört tane vardı. Sekiz tane oldu. İkili büyülü metal. Çok güzel. Çok güzel. Hemen şuradan şu dedenin yanına gidelim, simyacıya. Ee, biraz simyalarımız var. Hemen onları bir üste atalım. Bakalım bu hafta uzun bir ara oldu diyemeyeceğim. Çünkü bu arada bazı e, bir çar hazırladım kendime. Onunla uğraştım. O yüzden videolar çekemedim. Şimdi hemen anti şuraya geçelim. Ee, burada bakalım. Ortadan başlayalım. Safir'den. Tak tak. Hemen atalım. bir, iki. Olsun. Güzel. Güzel. dörtte üç. Şimdi bunda güzel geçti. Bir Yakut'u deneyelim dedim. Abi ikide bir geçti. Bir daha atalım. Evet, güzel. Güzel. İki tane. Zaten azdı Yakut. Ama e, Safir efsane geçti arka arkaya. Şimdi biraz daha atmaya devam edelim diyeceğim. O da tırtladı. Evet. Zortladı. Şuradan şuna geçelim. Evet. iki yakıyor, bir geçiyor. iki yakıyor, bir geçiyor. üç yakıyor. dört yakıyor. Oh! Yak baba yak. Şunda yoktu. Biraz da şundan yakalım. Oh. Oh, güzel güzel. Güzel geçti. Evet. Devam edelim. Güzel gidiyor. Güzel. Evet. Bu hafta bayağı karlı oldu. Yani o iki tane büyülü metal çok güzel oldu. Harcadığım para oraya dokuz tane e, yirmi sekiz buçuk M'den falan aldım. E, dokuz on tane olsan ya üç won desen ben on iki won çıkardım. dokuz won kar. Yani süper.
dokuz won kar elde ettik. Bu arada simya da güzel gidiyor sanki. Biraz arada yaktı ama geçişler güzel bence. Yani iyi gidiyor gibi. Şöyle bir daha atalım. Bir daha. Evet, geçmedi. on x geçelim. Bu da yaktı biraz. Neyse, biraz geçiyor. Güzel. Güzel. Simyalardan güzel kar elde ediyoruz. Yani bir hafta bayağı şey olmuştu. Bizi bayağı zarar sokmuştu ama iyi gitti. Evet, elması da atalım. Geçti, güzel. Bunu da atalım. Evet, çok güzel. dört tane, iki tane, üç tane. Bundan bayağı geçti. altı tane. üç bundan, üç de bundan. üç, e, dört buçuk, beş won da buraya etse sekiz. altı da bura on dört. E, ortalama altı da buraya etse yirmi. yedi sekiz de buraya etse yirmi sekiz, otuz. otuz otuz beş won arası da buradan bir e, kar elde edeceğiz. Güzel oldu. Yani iyiydi. Evet, iyi iyi. Güzel güzel. Bu hafta güzel geçti. Evet. Biraz da ne çıkmış kutsamayla, şurada bir şey daha çıkmış. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Bu biraz kısa oldu. Bir parçalar daha var. Onları da birleştireceğim. Ayrıca yeni bir çar hazırladık. O çarın da e, videosunu sizlere paylaşacağım. Hemen arkasına geliyor. İyi seyirler. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Tekrardan merhabalar. Şimdi pazarlarımızı bir kontrol edeceğiz. Neler satılmış, ne kadarımız var. Şurada hemen benim işte dört tane pazarımı şu şekilde görebiliyorsunuz. Kurmuştum. Şuradan biraz bir şeyler satılmış. Artı basmalık falan hatıra lanetler vardı. Ee, şurada B K'lar karışık <clears throat> karışık birkaç bir şeyler vardı, gözlemler falan. Burada da yine o şekilde. Bu da e, offline pazarım, simyalarımın olduğu. Simyalardan sadece e, safir kalmış biraz. Diğerlerinin hepsi satılmış. Şuradan açıp bakalım hemen. Ne kadarımız var? yirmi won altı yüz otuz sekiz M e, gelir elde etmişiz. Dünkü antika simyalarımızın satışından güzel bir kar. Bunu alalım. Ee, güzel. Güzel. Bu hafta güzel geçti. Biraz metinlerden düşürdüğümüz artı yedi karabüyü zırh ve e, biraz da sarı ejderha yayı vardı. Bunları da basalım istedim. Basalım bakalım kaç tane geçecek. Şöyle tak tak bir tane sekiz yaptık. Hemen hızlıca gitti. Bakalım kaç tane dokuza geçirebileceğiz.
İki tane sekiz oldu. Şöyle tam üzerine getirelim. Bir tane daha yandı. Ya basmayacaktım da. Bir deneyelim dedim. Artı dokuzları bir won küsürden gidiyor. Zaten inci de e, vardı. Malzeme de çok. Bedava gibi bir şeydi yani. Bakayım dört tane sekiz oldu. Daha burada da var. Bayağı var. Bayağı basacağız bakalım. Evet, bir tane daha oldu. beş tane sekizimiz oldu. Bu yok oldu. Ama burada da varmış. Bu da gitti. Şurada siyah elbise varmış. Şaman. E, bu da geçti. Güzel. Şöyle. Bunlar artı sekiz. Evet, şimdi yayları basalım. Ha, dur. Yayları nerede basacağız? Kuyumcudan mı? Silah mı? Arkada kim var? Ha, silahçı arkadaymış. Gidip basalım. Haydi bakalım. Evet, bir ve sıfır gitti. İkincisi gitti. üç gitti. dört gitti. beş gitti. Aha, ne diyor? Malzeme yok mu? Ne istiyordu buna? Buz topu. Artılı buz topu mu istiyordu? Mavi inci ve buz topu. Aa, mavi incimiz bitmiş. Aa, okey. Neyse, şunları dokuza sallayalım o zaman. Dur, yanlış yerdeyiz. Şuradan sallayalım. Zırhçı dayıya gidelim. bir ve sıfır. Bir tane geç lan. Aha, bir tane geçirdik. Bir won küsür. Bu gitti. Siyah elbise, o da gitti. Bunu basalım. Evet, iki tane artı dokuz. Gayet güzel. Evet, malzemelerimiz eksikti. Onları da aldık geldik. sekiz tane sarı ejderha yayı var. Bunları hemen e, basalım. Bunlar da ortalama artı dokuzu yetmiş yetmiş beş M civarında. İki tane geçse, bir tane geçse de yeter. Malzeme parasını kurtarır. Şeyden kar ettik zaten. İki tane artı dokuz attık. E, kara büyü zırhtan. Onlardan kar ettik.
Malzemeler de zaten kendimizde vardı. Bir buz topuyla e, mavi inci aldık birkaç tane. Evet, bir tane artı dokuz güzel. İlk seferde. Bu da geçerse kar olur. Geçmezse aa, çok güzel, çok güzel. İkişer tane. E, yetmişer M'den yüz kırk M. Birer won'dan da bunları versek iki won, üç won küsür. Yaptığımız masraf en fazla mavi inciden yirmi tane. Bir won'u bile bulmaz. Yani iyi güzel kar ettik bunlardan da bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup yorum yapıp like atmayı da unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın. İyi seyirler.